Bir zamanlar küçük bir kasabanın kenarında Elif adında cesur bir kız yaşardı. Her gece evlerinin arkasındaki ormanda yaşayan korkunç bir canavarın hikayelerini dinlerdi. Kasaba halkı canavarı hep korkutucu ve tehlikeli olarak anlatırdı. Bir gün Elif kedisini bulmak için ormana girdi. Derinlere indikçe önüne devasa bir gölge düştü. Bu gölge kasabanın korktuğu canavara aitti. Canavar keskin dişleri ve büyük pençeleriyle Elif'i korkuttu. Ancak gözlerinde bir hüzün vardı. Canavar Elif'e yaklaşarak "Benden korkma" dedi. "Kimse benimle arkadaş olmak istemediği için yalnızım. Bu yüzden korkutucu oldum." Elif, canavarın üzüntüsünü görünce korkusu hafifledi. "Belki de insanlar seni tanıdıkça senden korkmazlar" dedi. "Ben seninle arkadaş olabilirim." O günden sonra Elif ve canavar ormanda sık sık buluşup birlikte vakit geçirdiler. Elif, canavara ormanın güzelliklerini gösterdi, canavar da Elif'e ormanın sırlarını anlattı. Kasaba halkı canavarın aslında korkutucu olmadığını, sadece dostluğa ihtiyacı olduğunu fark etti. Sonunda Elif ve canavar kasabanın en iyi arkadaşları oldular. Canavar kasaba halkı tarafından kabul edildi ve ormanda artık korku değil, dostluk hüküm sürdü. Elif ve canavar mutlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler.